Arkadaşlar merhabalar. 2 haftanın sonunda herkese merhabalar. Umarım beni hatırlıyorsunuzdur. Evet, o espriyi yapacağım. Kanalın şifresini tekrardan hatırladım arkadaşlar. Ve Clash Royale'e geri döndüm. Yani şaka bir yana Niğde arkadaşlar bu internet problemi anlamında bizi bezdirmiş durumda. Yani bu ışık sürekli sönüyor. Çekmeme durumu hala var. Yani video çekmeyi ben çok seviyorum ama çekemiyorum. Çünkü hani yurtta çekmiyor arkadaşlar. Özellikle bir de Niğde küçük bir şehir. Yani 350 bin nüfusu var. Şehir merkezinde bile bazen çekmiyor arkadaşlar. Bu yüzden de video çekemiyordum. Hani video çekmeyi çok seviyorum. Ne kadar dersler olsa da video da çekebilirim aslında ama böyle bir problem var. Maalesef ki arkadaşlar öğrencilik diyelim. Bu arada bilmeyenler için Niğde'de arkadaşlar fen bilgisi öğretmenliği okuyorum. Bugün bölüm bölüm arkadaşlar çıkmaya çalışacağım. Umarım internet sembolünü hiç görmeyiz. Umarım o kırmızı internet sembolünü tarihin derinliklerine karıştırırız. Evet, umuyorum ki öyle olur. Evet, 20 galibiyet mücadelesi gelmiş. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Şu an ben bu arenayı ilk defa gördüm. 20 galibiyeti özel mi <laughs> bilmiyorum ama. Evet, yine bir tık geç attı. Evet. Hani bilmiyorum ileride Niğde'yi yazacak arkadaşlar olur mu? Ama hani gelecek seneye falan veya öbür sene mi olur bilmiyorum ama hani şunu söyleyeyim. Hani yurt çıkma herkese çıkıyor. Yurt çıkması çok güzel mesela. Yurt çıkmayan bir kişi bile yoktur burada herhalde. Hani %95 çıkar yani yurt. O yanı güzel. Ucuz bir şehir olması güzel. Hani ekonomik bir şehir mi? Diğer şehirlere nazaran diyebiliriz ama yani evet, bir de bu yurttaki arkadaşlarımız bir ses yapıyor. Özellikle bizim kat birazcık Şampiyonlar Ligi. Dün zaten kavga da olmuştu. Hemen şöyle kasırgayla çekelim. Arkadaşlar uzun bir video yapacağım. Bakın bunu ne <laughs> söyleyeyim yani. Siz tabii şu an videonun kaç dakika olacağını görmüşsünüzdür ama yani ben en kötü bir 20 dakikanın üzerinde bir video yapmayı planlıyorum. Şu anda saat bu arada 12.45. 14.50'de de dersimiz var. Eğitime giriş. Çok iyi bir profesörümüz var. Mükemmel anlatıyor ders. Yani en sevdiğim ders <laughs> diyebilirim. Tabii eğitime giriş nedir? Hani öğretmenlik olduğu için arkadaşlar işte hani yani eğitim anlatabiliyor muyum? Bize eğitimin eğitimi veriliyor. Yani öyle de diyebilirim. Evet. Elektrodev kullanan öğrencilerime de bir eğitim verebilirim arkadaşlar. Onların kalbine dokunmam lazım. Yani elektrodevi onlara bıraktırmam lazım. Tabii 5 yıla Clash Royale kalır mı bilmiyorum ama. Neyse, şaka bir yana birazcık bayağı bir boş yaptık.
Evet, tarih bilgileri veriyorduk. Sıkıntı yok, toplayıcımız hayatta diyorduk. Çok özledim ya o şeyleri. Bayağı özledim arkadaşlar. Yani umarım olur mu bilmiyorum ama yatay geçiş falan da yapmak istiyorum aslında Adana'ya, Mersin'e. Yani bilmiyorum, buradan iyidir herhalde yani. <laughs> Özellikle Adana'ya olursa güzel olur ama çok istiyorum yani yatay geçiş yapmayı. Hani üniversite ortamı güzel. Şehir böyle sessiz, sakin. Hani güzel tarafları da var Niğde'nin. Şimdi her şeyiyle kötülemeyeyim. Ama bu şey durumu, yani çekmeme durumu maalesef ki hepimizi arkadaşlar, sadece beni değil tüm arkadaşlarımızı çok zorlayan bir durum olduğunu belirteyim. Şöyle bir kasırga atmayacağım çünkü fişekçiyi bekliyorum. Aynen tam şu an atmamız gerekiyor. Felaket kulesi hala ölmese de şifacımız gidiyor. Elektro ejderimiz vuruyor. Nasıl başlarsak öyle biter diyelim ve ilk galibiyetimizi de alalım. Clash Royale'de unuttum bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir tık böyle bir oynamaya çalıştım. Böyle hafiften bir formum düşmüş gibi ama bu mücadelede tabii şey yapacağız yani. Tekrardan formumuzu düzelteceğiz. Bizim bu arada hani sınavlar da başladı, başlayacak artık. Ondan <laughs> dolayı da yani çok ters bir zamana geldi biliyor musunuz? Normalde ben şunu düşünüyordum. Can abi var biliyorsunuzdur, yayın açmıştık hatta kendisiyle, Ankara'ya gitmiştim. Kendisiyle hani Ankara'da canlı yayın açma fikrimiz vardı. Ama olmadı. Maalesef ki sınavlarımız tam da bu döneme geldiği için. Zaten üniversitedeki arkadaşlar biliyordur. Şu an tam vize dönemi. Vize de zaten üniversitedeki birinci sınava deniliyor. Ya bunu da şeyden <laughs> dolayı diyorum. Dün kuzenime vizelere çalışıyorum demiştim. Hani tabii anlamaması çok normal. Yurt dışına mı gidiyorsun demişti. Hani anlaşılmayabilir, o yüzden söylüyorum. Evet, uzak doğulu rakiplerimiz hiçbir zaman eksik olmazdı zaten. Yine uzak doğulu bir rakibimizle oynuyoruz. Evet, yine arkadaşlar, evet kart döngüsü problemi vardı. Evet, onu da Clash Royale'de hatırladık. Rakibe ilk karttan toplayıcı verip bize yine vermiyor arkadaşlar. Bize son kart vermiş. Adaletimi Supercell'in hiç değişmemiş. Hala aynı şekilde adaletsiz. Bu kartı zaten hiç görmek istemiyorum arkadaşlar. Yani gıcık bir kart. Yani amaç belli arkadaşlar. Para kazanmak için yapılmış. Yine Supercell'in cebini doldurmak için yaptığı, getirdiği kartlardan birisi. Bir de üstüne adaletsizlikle oynuyoruz. Helal olsun. Evet, zor bir maç. Şimdi rakibin muhtemelen bir hava kartı var. Yani hava kartlarını çıkarmadı aynen. Elektro ejder veya yavru ejder çıkarabilirdi zaten. Şöyle hemen bir barbarlara güveniyorum. Hadi barbarlar. İyi eritiyorsunuz siz golemi. Rakip de attı. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yalnız sanırım biz o kuleyi kaybettik de 3 taç. <laughs> Şu an 3 taç yemezsek ben ona mutlu olurum şahsen, biliyor musunuz? Ya bir tane daha vur bari. Tamam. Şöyle oduncunun patlatmasıyla falan artık 3 taç yemeyiz diye düşünüyorum. Tabi arkasına böyle bir oduncu falan atar desteklerse tabi iş değişir ama. Güzel, oduncumuz da ölmedi.
Ya şifacı bile alamıyor. 3000 canı, 2000 canı var, o bile alamıyor yani. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum. Sıkıntı yok. Toplayıcımız hayatta dedim ve golemi bastım. Şifacının gücüyle kazanacağım kazanırsam. Adaletsizliklere karşı oynuyorum arkadaşlar. Toplayıcıyı rakibe veriyor, bana vermiyor. Ama bunlara rağmen ben yeneceğime inanıyorum. Umarım yenerim. Acilen ama bana şifacı lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar iyileştirmemiz lazım. Kartlarımızı yaşatmamız lazım. Çok güzel. Ben de evrimli barbarları atacağım. Hiç merak etme. O golem bir patlasın. O evrimli barbarlar gelecek. Hiç merak... Hatta golem mi atsam? Golem atayım daha iyi olur sanırım. Şifacının öne geçmesi çok kötü oldu. Tamam tamam, hiç fena değil. Hemen arkadaşlar evrimli barbarları da atıyorum. 20 saniye var. Çok güzel, çok iyi. Elektro ejder ölmese daha iyiydi. Yine de fena değil. 14 saniye var. Çok güzel, varila falan atacak. Hadi vurun çocuklar. Evrimli barbarlar. 8, 7, 6, 5, 4. İşte bu, işte bu, çok güzel. Hemen toplayıcı dikiyorum. Çok yükseldim ya. Niye bu kadar yükseldim ben de anlamıyorum. Neyse bir toplayıcı dikelim. Arkadaşlar dediğim gibi adaletsizliklere karşı oynuyoruz. <laughs> Yani böyle hani maçta yaparlar ya, böyle hakeme rağmen oynuyoruz falan. Böyle yemin ederim öyle yani. Böyle hakeme karşı da oynuyorum. Hani sanki Supercell vs Süt Adam gibi yani. Çünkü toplayıcının vermemesi çok büyük bir adaletsizlik arkadaşlar. Çünkü biz golem oynuyoruz. Yani öyle 2.6'da buz goleminin eline gelmemesi gibi bir şey değil bu. Hemen şöyle bir barbarlar atalım. Rakibimiz de kendini akıllı sanıyor. Hemen diyor elektro ejderle eritim falan ama şifacımız <laughs> olduğu için elektro ejderimiz ölmüyor. Özellikle bizim hava kartlarımızı çok iyi yaşatmamız lazım. Tabii ki bu yeni çıkan arkadaşımız, çok da sevimli olmayan arkadaşımız birazcık işleri bozsa da iki tane şifacımız mükemmel çalışıyor. Bu arada şunu da belirteyim, bu arkadaşımız sağlam bir oyuncu. Yani belli arkadaşlar, böyle ikinci galibiyette geldiğine bakmayın. Sağlam bir oyuncu olduğu çok belli bu arada. Yani az çok böyle oyuncuların oynamasından hani hangi seviyede olduğunu falan anlayabilirsiniz. Bu arkadaşımız bayağı sağlam bir oyuncu. Hemen şöyle bir kasırga attım. Oduncuyla da destekliyorum. Şu an kule canında bu arada oyunda 45 saniye var da bizim şu an şey avantajımız var tabi. İksir anlamında da bayağı düşük. Hemen ortadan golemi attım. Yavru ejderi de atıyorum. Ve artık galibiyetimizi aldık diyebiliriz. Kesinlikle arkadaşlar maçımızın iki tane kahramanı vardı bence. Birincisi her zamanki gibi şifacı. İkincisi ise evrimli barbarlardı. Zaten evrimli barbarları golemi eritmek için kullansaydım maçı kaybetme ihtimalim yüksekti aslında. Evet yine geldi. Neyse yani böyle gelsen de olur da. Şu an arkadaşlar hani birçok kişiye sordum. Hani çekme ihtimalinin en yüksek olduğu yerdeyim şu an.
Bu arada ben 3. katta kalıyorum. Hani o yanından belki hani şöyle bir avantajı var. Bizim arkadaşımız mesela zemin katta kalıyor. Diyor ki hiç çekmiyor. Yani benim 3. katta hiç çekmiyor. Onun zemin katta hiç çekmiyor. Yani daha da hiç çekmiyor. Ya benimki eksi 200 ise eksi 190, onun eksi 200 yani öyle düşünün. Evet, cellat falan var. Şimdi nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu videoyu 18.30'da yine yüklerim umarım. Dersimiz var. Dersimizden sonra da yüklerim herhalde. Yüklemeyi de bu arada kütüphaneden yaparım herhalde. Sonrasında da ders çalışmamız lazım. Bilgisayar dersimiz var. Ve kredisi de bayağı yüksek bir ders. Kilitlendiği anda hemen attım. Güzel. Tamam, güzel. Toplayıcımız var zaten. Vurması problem mi? Değil. Ama işte bu şekilde vuruyor. Ben sinir oluyorum. Aa, kaçırdım. Menzili çok uzun bunun ya. Bu kartı hala bir tecrübe etme aşamasındayım. Aslında bir toplayıcı daha dikmeyelim arkadaşlar. Biz gol ama da çıkalım en iyisi. Zaten toplayıcımız var arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Cellat, evet. Cellata dikkat etmemiz lazım. Bu arada benim oda arkadaşları şu an dersleri herhalde bitebilir. Gelme ihtimalleri de yüksek. Kapı açılır falan. Bizim zaten direkt selamun aleyküm diyerek girilir. <laughs> Ondan dolayı yani böyle direkt bir selamun aleyküm duyarsanız şaşırmayın arkadaşlar. O da arkadaşlarımdan çok mutluyum yani. O yönden bilmiyorum. Bayağı memnunum yani. Çok iyi insanlar. Çok iyi insanlar yani. Çok yardımcı oldular. İyiler, eğlenceliler. Temiz insanlar yani. O yönüyle çok mutluyum. Hemen şöyle bir toplayıcı dikelim. Bu arada o da arkadaşlarım da benden sınıf olarak büyük. İkisi de 3. sınıf İngilizce öğretmenliği okuyor. Herhalde onu ayarlamışlar bu arada. Yani eğitim fakültesi oluyor zaten bizim hani öğretmenliğin olduğu fakülte eğitim fakültesi. Onlar da eğitim fakültesinden, onu herhalde ayarlamışlardır diye düşünüyorum. Üçümüz de eğitim fakültesindeyiz. Onlar İngilizce öğretmenliği. Ben de fen bilgisi öğretmenliği. Şöyle, evet. Orada özelliği çok yanlış açtı bu arada. O elektro ejder iyileşirse çok iyi olur. Bu arada ben yeni okçular arkadaşlar görmedim ya. Hani nasıl olduklarını bilmiyorum. Dediğim gibi hani Clash Royale'den inanılmaz uzan. Böyle bir aydır zaten doğru düzgün oynamıyorum da. Hemen şuradan yavru ejderi bir atalım. Birazcık şu an baskımız var. Biraz vuralım. Alma ihtimalimiz çok düşük. Ama vururduk yani. Yani fena vurmadık. Hemen şöyle. Evet, o nasıl bir <laughs> alev topuydu. Güzel. Fena değiliz. Tamam, onlar vursun. Şimdi onlara oduncu atsam oduncu öne geçme ihtimali var. O yüzden bu şekilde yapmamız daha iyi. Cellatı elinde. Ona karşı da zaten kasırgayı... Hatta buradan bir evrimli barbarlar atalım. Alev topunu tekrardan buradan çıkarmasını istiyorum aslında. Hani sağlı sollu bir şeyler yapmış olalım.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Sağdaki hatamız iyi olmasa da soldan 3 taçlık bir hatamız var. Çok güzel gidiyoruz. Şu duvar yıkıcıların böyle dünya turuna çıkarması, o da Clash Royale'de hatırladığımız durumlardan birisi tabi. Tamam, şöyle ortadan bir evrimli barbarlar da atalım. 2 tane oduncuyla 3 tacımızı attık. Ya umarım böyle devam eder. Yani şu an böyle hala diken, diken üstündeyim. Hani sanki böyle her an internet gidecekmiş gibi bir hissiyatım var. Umarım böyle olmaz. Evet. Neyse. <laughs> Dördüncü maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yine Uzak Doğu'dan bir arkadaşımızla oynuyoruz. Tabii ki Uzak Doğu şu an bizden 6-7 saat ileride olduğu için yani onlar da tabii akşam saatleri, iş dönüş saatleri de diyebiliriz veya okul dönüş saatleri diyebiliriz. O yüzden onların oynama ihtimali yüksek. Mesela şu an Amerika'dan bize oyuncu gelmez. Niye? Çünkü şu an saat 12 zaten. 12.30 mu? 12.56'ymış yani 1 diyelim. Ondan dolayı arkadaşlar şu an Amerika'da saat hani sabaha karşı 4-5 falan. Yani New York bizden 7 saat geri. Sabaha karşı 6 mesela New York'ta şu an saat. Texas'ta sabah 5. Ondan dolayı oynayamazlar mesela. Saat farkı da var mesela. Mesela akşam oynarsanız bu mücadeleyi daha çok Amerika'dan ve bu bölge coğrafyasından, Avrupa'dan, Afrika'dan, Asya'dan biraz, yani daha doğrusu Batı Asya, Orta Asya'dan oyuncularla karşılaşırsınız. Eğer ki arkadaşlar Japonlarla oynamak istemiyorsanız, mesela öyle bir sıkıntınız var. Japonlarla oynamak istemiyorsunuz. Uzak Doğularla oynamak istemiyorsanız akşam oynayın Clash Royale'i. Gelme ihtimalleri daha düşük olur. Tabi böyle gecenin 4'ünde oynayan Clash Royale manyakları olmazsa. Neyse, maçımıza odaklanalım. Rakibimiz binici oynuyor. Mini Pekka'sı da var. Havadan atak yapmamız lazım bu arkadaşımıza. Mini Pekka yerden güçlü bir kart olduğu için havadan oynayalım. Evet, bir anlık şeye kilitlendi yavru ejder ama bir tane vurdu. Sorun değil. Hemen şöyle kendimize bir çekelim. Elektro ejder vurur mu? Vurmadı. Olsun, yine de öldü sonuçta. Şimdi burada büyüsü varsa şifacı atmak, yoksa da oduncu atmak daha mantıklı ama ben oduncu attım. Hemen hızlı bir şekilde almak açısından. Güzel, çok iyi. Orayı aldık mı? Güzel, bir de sattı. <laughs> Daha da güzel oldu. Mesela şunu da merak ediyorum. Hani bu arkadaşımızı direkt bıraksak mesela. Ben direkt bırakmak istiyorum şu an. Hani ne kadar vuruyor mesela? Hani bir de golemciyim zaten. Tabii bu iyi olmadı ama sorun değil. Çok vuruyor ya. Hani bu arkadaşımız 200 vuruyor. 11 seviyede. Bayağı fazla. 14'te de vardır yani yaklaşık bir 300'ü 250'si vardır herhalde.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü o fişekçi öbür türlü golemi de görecek. Hemen kasırgayla çekelim onu. Sağlı solu çok hasar yedik. Yani orayı bırakacağız diye. O yüzden arkadaşlar bizim bir tık daha maçı böyle ciddiye almamız gerekiyor. Hatta ben orayı direkt bırakıyorum artık. Şifacının öne geçmesi çok kötü oldu. Neyse sorun değil. Hemen şöyle ortadan bir evrimli barbarları da basalım. Sağlı sollu gidiyoruz şu an yani. Anlatmak istediğim o ama tabii şu an birleştirildi. Hemen kasırgaya atıyorum. Fişekçi alan hasarı verdiği için bize birazcık sıkıntı yaratabilir. Kule kilitlenmemişken sağdan oduncuyla da destekliyorum. Bazen arkadaşlar böyle sağlı sollu gitmek de golemde avantaj sağlar tabii ki. Ve galibiyetimizi almış olduk. Herhalde 12.35'te başladık. Şu an 20 dakikanın üzerinde çıkmıştır herhalde. Şu an 4. veya 5. galibiyetimizdeyiz. Bakalım. Şu an 4. galibiyetimizdeyiz. Bir maça daha girelim. En azından 5 yapalım. Yani en azından çeyreğini tamamlamış olalım. Jay geldi. Jay. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar bir problemle karşı karşıyayız şu an. Tamam. Neyse gene de çok bir şey olmadı. Evet. Madenci. Arkaya atma ihtimali yüksek. O yüzden şöyle madenci attıktan sonra yavru ejderi attım. Madencisini harcaması güzel oldu ama sanki bir tık böyle internet geç atıyor gibi. Hemen bir toplayıcı diktik. Şövalyeyi bırakırım. Tamam güzel. Zehrini de çıkardı. Şifacımız da var. Vur. Hiç problem değil. Vurmana izin veriyorum şu an. Sıkıntı yok arkadaşlar. Golem atağına çıkacağız. Vur vur biraz daha vur. Bir tane de benim için vurdun güzel. Özlemişim ya şu kule pedallarını falan. Bu aralar satranca da çok merak sardım. Zaten satrançta ikinci, üçüncü madalyamı da aldım da hep üçüncü oluyorum. Onu hiç anlamadım. 3 turnuvada üçüncü oldum. Üniversiteden sonra 3 turnuva yapıldı burada. Üçünde de üçüncü oldum. Evet. Şuradan bir yavru ejder. Aslında şifacı hani o şeyin olması arkadaşlar, o tank oluyor ya, şövalye mi prens mi her neyse. Yani şifacıyı ona vurdurabildiğimiz için aslında bir avantaj bize sağlayabilir buradan. Evet, bizim oda arkadaşımız geliyor. Sanırım onun sesi gibiydi. Hemen şöyle bir ana kuleye çekelim. Güzel. Ana kulemizi de açtık. Çok güzel. Şu an durum bizim için hiç fena değil ve ben şu an soldan gitmeyi düşünüyorum. Çünkü ana kulemiz açık. Sol tarafı da savunabiliriz. Duvar yıkıcısını da attı. Çünkü sağdan gidersek hani bir atakta alma zorunluluğumuz var aslında. Hani öyle bir durum var. Çünkü sol tarafa hemen bir duvar yıkıcılarla madenciyle çok ucuza alabilir. O yüzden şu an soldan gitmemiz daha mantıklı. Çünkü şansımızı arttırır. Yani bir golem atağında alma zorunluluğumuz olmaz. Ana kulem mesela hiç umurumda olmaz o. Hani bu kesinlikle savunmayın.
Hemen şeye atıyorum. Evrimli şövalye de olduğu için arkadaşlar bakın şifacımız mükemmel çalışıyor. Çok güzel. O oğlan da orada. Artık prens mi her neyse. Bakın zehri çalışmıyor rakibin. Sıfır. Kartlarımızı biriktirdik. Hemen bir golem daha attım. Şimdi muhtemelen bir zehir daha döndürmeyi de düşünüyor olabilir. Hemen az, az kalan o canlarını da şifacı ile iyileştirdim. Ve bizim için arkadaşlar çok mükemmel bir galibiyet oldu. Tabi rakibin de burada birazcık çömezliğini de katabiliriz. Golem maçındaki rakip biraz iyiydi. Ama dediğim gibi hani bu kartın bize karşı bir avantajı olabilir. Çünkü o oğlan sürekli çıkacağı için ben oğlanda kaldı aklım. O şifacıya da sürekli vurduracağımız için yani oradan bir zehre karşı veya büyülere karşı bir avantaj kendimize sağlayabiliriz. Bununla birlikte arkadaşlar yine şifacı çok güzel iş yaptı ve 5'te 5'te yapmış olduk. Mesela arkadaşlar keşiş çıktığında da benim çok işime geliyordu. Çünkü keşiş özelliğini basıyordu mesela. Sürekli vuruyordu şifacı. Canı da gitmiyordu. Sürekli vuruyordu ve ben keşiş destelerine karşı çok avantajlıydım. Bunda da umarım öyle olur. Şifacı umarım iş yapar yani. Bu desteğiyle de zehir bayağı kullanılıyor zaten. Yine arkadaşlar şifacımız mükemmel kart. Yani bu kart nasıl kötü olabilir ya? Mükemmel, çok tatlı, çok temiz. İyileştirme amacı var. Yani rakiplere vurmam ben diyor. Zaten hasar da yok. İyileştiriyor. Neyse boş yapmış da olabilirim. 5'te 5 yaptık. Umarım arkadaşlar internet bundan sonra böyle olur. Burada sürekli video çekmeye çalışacağım. Umarım arkadaşlar beğendiğiniz bir video olmuştur. Bölüm bölüm şeklinde 20 galibiyete çıkmayı hedefliyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan umarım o video çektiğimiz dönemlere döneriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni atarsanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.